Oy! O ne?
Aa! Aa, işte bu! İşte bu!
Hep hileli hareketler yapıyor.
Yok ya, ne alakası var? Yok ya, ne alakası, ne alakası, ne alakası var?
Herkese selamlar, hoş geldiniz. Güzel arkadaşımla vs atıyoruz. Part kaç?
Two.
2.
İkinci gün.
Hadi aşkım, hazır mısın? Bunun cezası ne olsun?
Şarkı söylesin.
Tamam.
Tamam.
İkinci gün.
O ne ya? Aşkım o ne?
Hu hu.
O ne? Sen unuttun. Ben Glomey'im ha.
Tamam canım. Tamam canım.
Sana minyon yok.
Tamam tatlım.
Sen minyon alabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun dostum.
Santay.
Santay bro. Allah.
Ve
Aa, aa. Ama ya hiç adaletli bir savaş değil ki bu ya.
tatlım 4 oldum.
E ben kuleye vurup oyunu bitiririm ki. Sen var ya bittin ki. O ne? Gulo orman değil, Gulo kulüp videosu gelsin. Vur vur. Ay, ay yavaş kız.
Ne olsun, çocukları kalmadı en azından.
<laughs> Baba baba diye arkamdan geliyor.
<laughs>
Aha.
Bu da bir şeydir.
Kuleye nasıl vuruyorum yarınım yokmuş gibi. Aha. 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 Beni kesmeye çalışırken onu bir çalım manyağı yaptım.
<laughs>
Elinde <laughs> ne varsa atıyor. Sen harbiden çok gerildin sanki ha. Aşkım ne yaptın?
Aşkım canım azalmadı farkındaysan.
Ben kulenin canına ne yaptım peki?
Sen kendi canına bak. Tamam canım, oradayım ben.
Tamam canım.
Aynen canım. Aynen. Gel gel.
Sen de flash'ını attın, ben de attım. Sana can vermedim. Böyle düşün.
Gel gel. Can vermedin mi?
Gayet.
Aldım oradaki canı bu arada.
Ben aldım.
Aa.
Ya Gökhan oradan hemen var sisteminden göster. Ay yavaş kız, öldüreceğim.
Tamamsınız sanırım. <laughs>
Hanımsınız sanırım. Hadi. Vursana bana. Bana vur bir tane.
Al canım.
Ben kuleye vurursam oyun biter.
Şerefsiz sen vurursun.
Ben bir şerefsizim, kimse kusura bakmasın, hop. Bir anda çıkarım.
Vurayım mı kuleye?
Huhu.
Ya. Aşkım yavaş. Lan. Hayır. Ay ah. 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 Lan.
Base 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 base. Biraz minyon keseyim. <laughs>
Sen kavga istiyor. Çocukların önünde kavga mı?
Sen kavga istiyor, verecek 100 dolar.
İkinci gün.
E sen sanıyorsun şu an taarruz aldın ne oyunu kazandın ha?
Sen bir dakika kaça mı almıştın?
E sen kule altına girme.
Şey almayı unuttum.
Hii, yanlışlıkla sattım. Gel bakalım şimdi sana ne yapıyorum. Ha şimdi bahane de yaparsın. Ay kadar saatinin küçüğünü çıkmayı unuttum dersin.
Huhu.
He. E sonra Ceren Hanım, ha gidersin can yenilersin.
Nerede 4 oldunuz efendim siz?
<laughs> Lütfen açar mısınız kapıyı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hop. Tut bakayım. Oley.
Tuttum kanka şu an. <laughs> Çok canım gitmiyor sanki.
Ya kule altından çıksana. Hah, hah, hah.
Ama kaçıyorsun.
E kaçacağım tabii ki. Ha.
Ben bu arada bilmiyorum Thamuz oynamayı. Onu söyleyeyim de baştan.
Ben kaç oynamayı çok biliyorum ya.
Biliyorsun tabii.
O ne? O nasıl bir hareket? Aşkım ne yaptın? Öyle. Gel bakalım <laughs> minik Thamuz. Birazcık daha yaklaşırsam ama kule altına çekerim seni.
Çektim ne oldu?
Ama benim şeyim var.
Ben de seni çektim.
Ben infazım olduğunu unutuyorsun.
Ölüyorum dur.
Ölmüyorsun, ölmüyorsun. Devam et.
<laughs>
Hadi.
Aşkım.
Ne aşkım?
Ayıp oluyor ama artık. Ay kaçtım.
Sen buna dua et. Sizin ultiniz döndüğünü ben biliyorum Ceren Hanım.
<laughs> Sizin de döndüğünü ben biliyorum.
Birazcık yanlış biliyorsunuz.
Hadi gelsene.
<laughs> Yok artık.
Gel. Gel, kırbaçlarımla bekliyorum gel. Benim de kırbaçım var.
Sende iki tane var.
Kırbaçım. <laughs> Bende de var.
Aşkım gelirsem öldürürüm ama.
Deneyelim.
Emin misin?
Eminim gel.
Aşkım.
Eminim.
Bitireyim.
<laughs> Aşkım. Çok gergin anlar.
<laughs> Aşkım bitti oyun.
Biraz can doldurmam lazım.
Bak gözlerinin içine bakarak.
Ya aşkım ya. <laughs>
Birazcık iyiyim.
İkinci gün.
Oo, sana alfa gelmiş.
Ama bilmiyorum. Sıkıntı orada başlıyor.
<laughs> Ben direkt 4 level oldum.
<laughs>
Bir dakika bir de oyunu bitireyim bari. Tamam kardeşim. O ne?
O ne? Sen öldün sanki.
Ya. Oy. <laughs> Onlar nasıl hareketler?
<laughs> Aynen. Tuttun şu an.
Aşkım.
Korkuyu, o korku ona yeter. <laughs> O korku cidden ona yeter.
Uhu. Çok sert girdi.
<laughs> Beni nasıl ittiler? <laughs> Gel gel, cam var burada.
<laughs> Ya bir daha gelir miyim ben oraya?
<laughs> Orada mı oynayacağız?
Evet. <laughs> Az önceki maçtan kule altından çıkmaya konuşuyor bunu.
Tamamsınız sanırım.
Aşkım.
Hı.
Sakın atlama üstüme.
Tamam. Kendi kendine <laughs> dodge yapmaya çalıştım.
Ekran.
Ben hiçbir şey yapmadan. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim, şunu ye bakalım.
Tamam kardeşim. Gel gel al. <laughs> Gel. Tamam kardeşim.
Al bunu kardeşim.
Şu an çok canım azaldı.
<laughs> Ben seni nasıl keseceğim ya? Tamam kardeşim.
<laughs> Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim. Doç kafayı yedi şu anda bak. Doç işte bu bebeğim.
Oo, can almışsın falan filan.
Inter Milan hesabı. O ne? Aşkım ne yaptın?
Aşkım ne yaptın? Aşkım.
Şşş.
Keseceksin ha böyle yapa yapa.
<laughs> Biz de böyle. Tamam kardeşim.
Lan.
Neredesin?
Buradayım.
Nereye?
İşte bu be. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? İşte bu. Ha?
Oha, asla görmedim bu arada.
Şey aşkım, bilmiyorsun galiba.
Sıra yerlerden tamam tatlım.
Evet, tamam tamam.
İkinci gol.
Ne aldın? Ama o ne?
En son Nana'yla sana fena şeyler yapmıştım. Tamam.
My name is Murano. <laughs>
<laughs> Ne bakıyor? Ya nerede olduğuma bakıyor ya. Hayret bir şey. Tamam kardeşim.
Hareketi gördün mü?
Tamam kardeşim.
İşte my name is Kufra bile bizden öğrendi bunları. O ne?
Can benim tatlım. Tamam kardeşim. Hadi git şuraya.
Tamam kardeşim. <laughs>
Gerçekten sen tam bir kufra oyuncusun.
Tryhard.
<laughs>
Tamam kardeşim.
Sanki <laughs> sıkıntılar var orada.
<laughs> Ama yeter artık ya.
Ama sen bayağı can yeniledin.
Biz de böyle tatlım. Şunu ye bakayım.
Aynen yedim şu an. Atla atla gel. Gel gel. Tamam kardeşim.
Bizim hiç korkumuz yok. Bizim hiç korkumuz yok.
<laughs> Oo.
Ya bunlar hep hareket. Biz de bu kadar.
Bilerek bekledim bu arada. Ama yapabiliyor musun aşkım?
<laughs> Neyi?
<laughs> Atlamayı.
<laughs> Ya yeter, tavşan istemiyorum görmek ya.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Biz de bu kadar. Ya ama kuleye vuracağım bu arada, hiç acımam yok. Ben alırsam bitiyor biliyorsun değil mi?
Hayır, 5'te bitiyor ya.
Hayır işte, hayır. Bu 5.
Nasıl 5? Nasıl 5 aşkım?
5 aşkım Türkçe'de bir sayı. <laughs> Türkçe'de bir sayı.
Ya şimdi hocam seni severim ederim ya.
Ah be.
Şu hareketleri görüyorsun değil mi? Lan!
<laughs> Tamam. Tamam.
Ya şifa sandım, flash atıyordum.
Şu minyonları ittirebilirsem.
Şu lan!
Ya ölmüyor ki.
Tamam kardeşim. Nasıl?
Uy.
Niye dalga geçiyorsun? My name is Murano'mla.
<laughs> Tamamsınız sanırım. Aşkım çok da saklanmıyorum bir yerde, buradan bakmana gerek yoktu. Ters attık ya.
Aa, işte öyle flash'ını atarsın. Bu ne? Yavaş kız.
<laughs> Ay. Oy.
Ya bunlar My name is Murano işte.
Oy. Reis.
My name is Murano. Herkes bir gün My name is Murano'nun tadına bakacak.
Minyonları ben bir iteyim de.
Lan!
Pazara.
Kaç kilo soğan alayım? <laughs> Aa!
Pazara.
Aşkım niye vuruyorsun ya?
İkinci gün.
Tamamsınız sanırım.
Misilleme almış bir de ya. Bu nasıl bir...
Aşkım neredesin? Gel buraya gel. Oy.
Benden çok çekeceğim var.
O ne?
Oh, aşkım yavaş. Aşkım canımı azaltıyorsun. Yavaş.
<laughs> Ay nasıl gidiyor, kaçıyor misillemeyi açınca. Tamamsınız sanırım.
Ne aşkım?
Neyse biraz kaçıyorsun aşkım. Gel gel. Gel gel. <laughs> Hey aşkım. Daha da nasılsın?
Gel buraya.
Gel tatlım.
Atsana stun.
Yo. Önce skill'lerini kullanman gerek.
Yeah.
<laughs>